Evet arkadaşlar, AN gerçel sayılarda tanımlı bir dizi. AN artı 2, AN artı AN artı 1 olarak sağlanıyor. A1 ve A2 1 olduğuna göre 10. terimi kaçtır? Eğer 1 ve 2. terimi 1 ise bunun arkadaşlar ileride şimdi hemen bir şey göstereceğim size. Devamını getirelim. Çok güzel bir sayı dizimiz var. Fibonacci. Evet, geldim. N yerine 1 yazdım. 3 A 1 artı A2. Ne fark ettin? 1 artı 1'den 2. N yerine 2 yazdım. A4 A2 artı A3. A2 kaçtı? 1. A3 kaç buldum? 2. 3. Hemen A5'i de bulalım. N yerine 3 yazdım. A3 artı A4. A3 kaçtı? 2. A4 kaçtı? 3. 5. Bak 1, 1, 2, 3, 5. Bu böyle devam eder. Bu Fibonacci sayı dizisidir. Oba! Fibonacci sayı dizisi o zaman 10. terimi biliyor olmanız lazım. 10. terimde arkadaşlar 55 olarak karşımıza gelir.